İsmail abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Düşme aman.
Abi düşme Ahmet'im.
Ahmet düşme Ahmet. Biberler yanmasın abi.
Zaten.
Aha. Evet, onu da çevirdik.
Bu biber. Görüyor musun İsmail abi?
Ben görüyorum. Bu bir porsiyon Adana değil mi?
Bir porsiyon servis Adana kebabımız.
Kaç gram bu et?
Abi 180.
180 gram.
Aynen abi.
Sanırım şu an piyasanın en yüksek gramajı bu.
Abi vallahi piyasayı bilmiyorum ya. Piyasa bizi bilsin, biz piyasayı bilmeyelim. Abi.
Çok naziksin.
Nazik olacaksın abi. Ne sen üzül ne ben üzüleyim İsmail abi.
Yok, ben üzülmem abi. Hadi bismillah. Bir sağa bir sola.
Aynen abi. Bir sağa bir bağa.
Bağ mı?
He, bir sağa bir bağa.
Abi bunun yağı boşa gitmez. Gel abi.
Hep aktı. Lezzet ya İsmail abi.
Harbi olay bu abi. Maşallah maşallah.
Abi aşk dediğin nedir?
Nedir abi?
Kebaptır abi.
Adana için budur abi.
Adana için kebaptır abi. Abi kebap acılı olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz abi.
İlk defa duydum.
Olmaz abi. Kebabın orijinali acılı olmaz abi.
Öbürü yan sanayi mi acılı olan?
Evet. <laughs>
Salam ekmeği. Aslında gerek yok bu sıcakta ama olsun. Hadi bakalım.
Tabağımız.
Tabağımız geldi.
Bıçağımızı da alalım.
Yakma abi, zaten 750 derece hava. Ekmek geldi abi. Onu da aldık. Kebabın yanında böyle bir ekmek veriyorsun, doğru mu?
Aynen abi.
Tamam. Sen video haricinde ocakta değilsin.
Her yerdeyim abi.
Ocak hariç.
Abi sıcakta niye ocağa geçeyim ya?
Hadi bismillah.
Fazla ekmek koymayacağım biz yiyeceğiz diye.
Tamam. Ziyan olmasın.
Gel.
Getir abi.
Ustam da biberlerini domateslerini çekti hızlı hızlı.
Getir abi. Oo, artık eti çekelim.
Hazır mısın?
Hazırım abi. Allah. Gel abi gel.
Ne dedik sana? Her yerdeyim demedim mi?
Bunların hepsi ikram mı?
Hepsi ikram abi.
Bunların hepsi ikram.
Hepsi ikram. Mantar, pişmiş soğanımız, humusumuz, patlıcanlı yoğurdumuz, mevsim salatamız, tablacı salatamız, soğan salatası, ezme, yeşilliğimiz, turşu biberimiz.
Var mı başka bir şey?
Yok abi şunu şuraya bırakayım, kebabı sunacağım hemen. Ama makarnamız var İsmail abi, unuttuk. Abi bu da körili mantarlı makarnamız.
Bu da ikram.
Bu da ikram.
İstediğin zaman isteyebiliyor musun tekrar?
İsteyebiliyorsun.
Bitti, bir daha istiyorum.
Abi müşteri kırmak olmaz. Bitti, bir daha isteyeceksin.
Hem fikiriz değil mi bu konuda?
Hemfikiriz tabi abi.
Kebabı al abi, otur abi.
Abi Adana kebabımız.
Şimdi bak, bu masanın tamamı makarnası, kebabı ne kadar?
İsmail abi. Aynen. Abi 460 lira.
Ne kadar?
460.
Matematikte sıkıntı yok değil mi?
Yok abi 460 lira.
Hadi bir Adana işi sokum yap da göreyim.
Sana yapacağım, kendime yapmayacağım. Ben her gün yiyorum abi.
Tamam hadi bak. Soğan.
Limon abi.
Hafiften limon.
Hafif mi? İsmail abi.
Çok limon. Limon pahalı ha.
İsmail abi her şey pahalı diyorsun abi ya. Ne yapıyorsun sen?
Abi piyasa kötü. Allah Allah.
Sen mi yiyeceksin, ben mi yiyeceğim?
Afiyet olsun.
Sen ne ye, ben ne yiyeyim?
Tamam sen ye, ben geliyorum.
Önce sen ye sonra ben yiyeyim.
Tamam ver.
Gel. Gel. Abi gelsene.
<laughs> Nasıl yiyeceğiz?
<laughs> Tamam ben yiyeceğim o zaman önce.
Hadi afiyet olsun.
Abi ustadan lezzet, gönülden hizmet. Herkesi bekliyoruz.